Abi.
Efendim?
Yumurta alacağız mı?
Ne alacaksın?
Yumurta.
Bir dakika dur. Kaç tane alacaktın? Bunlar ne?
Hepsine.
Hepsiyle yumurta alacaksın ha.
Ha.
Bak ne yapalım biliyor musun? Paraları aldım ben. Bir yumurta verdim.
Hı.
Bekle. Bir tane daha verdim.
Hı.
İstediğin bir şey var mı burada?
Yok.
Herhangi bir şey.
Yok.
O zaman
Abi sağ ol ya.
dur bir dakika. Şunu da vereyim. Dur, onları taşıyamazsın sen. Koy bakalım içine. Kardeşin var mı?
Ha abi var.
Tamam. Şunu da koydum. Şunu da verdim.
Abi sağ ol ya.
Bunları ben sana hediye ediyorum.
Abi sağ ol ya.
Tamam mı? Annene babana çok selam söyle. O paran da cebinde dursun. Hadi görüşürüz.
Yumurta çiftliği açık vermişti. Ha yumurta vermişse çünkü.
Ne olacak ki abi?
Ya seni tanıdım, şeyde tanıdım ya.
Nerede? Gel.
Merhaba.
<laughs> O da bizim kardeşimiz abi.
Nerede? Yok.
Senin çocuk muydu o?
He benim de oğlan dedim. Kim acaba bunu bana verdi ya?
Vallahi.
Hep istiyorum seni.
O zaman abi bunlar da bizden size hediye.
Sağ ol abi.
Başka bir şey lazım mı abi?
Yok sağ ol. Sen yok sağ ol abi.
Eve bir şey lazım mı? Gel abi, ne istiyorsan bakalım.
Yok yok sağ ol.
Vallahi. Tamam, bunu da poşete koyalım.
Tamam sağ ol abi.
Ne dedi abi şimdi çocuk geldi eve ne?
Çocuk geldim nerede dedi abi demir para buna verdim sonra geri bana verdi. Sonra dedi bunları verdi bana dedi acildi. <laughs>
<laughs> Ne düşündün? Aklına geldi mi abi?
Yok aklıma böyle bir şey gelmedi. <laughs> Vallahi.
Vallahi. <laughs>
Dedim herhalde bir yardım falan dağıtıyor böyle. Olabilir oradan da bir giyeyim sorayım dedim yine de.
Şifresiz çektik abi.
Öyle olmaz. Yok ki.
Bu sefer kendimiz müdahale ettik. Ücretsiz.
2 lira değil mi?
Efendim?
2 lira mı?
Yok, bedava.
Şey poşeti benim ekmeği
O da bedava.
Neden?
Bedava.
Niçin?
Ya biz para almıyoruz.
Gerçek mi şaka mı?
Yok, gerçek.
Allah Allah.
Şu an para almak istemiyor benim canım.
Ucunda inanmıyorsan bedava.
Evet.
Hadi bir yumurta daha hediye ediyorum. Bunların hepsi hediye. Para falan istemiyoruz.
Öyle değil mi?
Yok yok.
Evet, tamam.
Biz para almıyoruz. Sakın öyle bir şey söylemeyin.
Neden?
Biz paradan nefret ediyoruz.
Estağfurullah.
<laughs> Ben böyle insanlara hediye vermekten hoşlanıyorum. Çocuk var mı?
Çocuklarım var. Parasını verdi ama ver en azından.
Hayır hayır. Alın.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür
Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar. İyi akşamlar.
Merhaba abi, bir şey soracağım.
Merhaba.
Burada yardım eden birisi varmış. Nerede biliyor musun?
Dur bir dakika abla o zaman. Abla hepsi bizim size ikramımız.
Allah razı olsun.
Sağ ol abla.
İyi akşamlar.
Kardeşin var mı?
Var.
Al ona da götür.
Teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Çikolata. Bir dakika. Şunu da al. Tamam.
3 tane ekmek alacaksın reis.
Bir tane de yumurta o zaman vereyim abi. Bunu da içine atayım şöyle. Bu sefer hepsi bizden olsun.
Doğru mu canım?
Vallahi hediyemiz ya bir sefer.
Nasıl oluyor ya?
İçimizden geldi abi.
Oldu, Allah razı olsun.
Ekmek ne kadar?
Ekmek al abla.
Ne kadar?
Bedava.
Ya doğru, şaka yok.
Gerçek diyorum, bedava al.
Yok ya.
Vallahi bedava al.
Yalan söyleme.
Vallahi yalan. Bedava.
Buyur abla.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar. Biz bir akım başlattık. Bu akımın ismine de iyilik akımı dedik. Şuraya el salla abi sen de hadi. Bugün bakkala girdik ve kasiyer olup bütün müşterilere ne aldılarsa ücretini ödedik. Abimizin dükkanına geldik ve izin aldık. Abimiz de bize çok yardımcı oldu. İbrahim Yılmaz da aynı şekilde.
Evet arkadaşlar, bugün yine bir iyilik akımıyla karşınızdayız. Tekrar buraya içeriye müşteriler geldi. Biz bir anda dükkanı satın almış gibi böyle kasiyer olduk ve her şeyi bedava verdik. Biz çok mutlu olduk. Abi de mutlu oldu, Emirhan da mutlu oldu. Gelen müşteriler de mutlu oldu.
Abimiz ne düşünüyor onu da soralım.
Çok güzel bir akım. İnşallah devamını getirirsiniz. Bütün mahallelerde bunlar duyurulur ve herkese sirayet eder diye düşünüyoruz inşallah. Seyreden bütün arkadaşlara tavsiye ediyorum. Abone ol tuşuna basın ve abone olun ve seyretmeye devam edin.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.